Başladık. Kaçın, hırsız polis oynuyoruz.
Bak ben de bir şey park olmasın Arda. Bak neresi olsun biliyor musun? Bak şunun arkası, burası olsun, bir de basketbol sahası falan olsun.
Ya hadi hırsız polis oynuyoruz.
Park yok.
Tamam da hapishane olsun. Bir tane oyun geldi. Bakın ben böyle duracağım. Ona kadar sayacağım. Bakacağım. Herkes saklanmış olacak. Birini gördüm, atıyorum Çınar. Çınar gördüm, Çınar gel diyorum. Sonra <laughs> Ben yine böyle dönüyorum.
Çınar da gelmiyor, götü oluyor.
Ama siz yer değiştiriyorsunuz. Böyle bakıyorum, atıyorum Arda abi gördüm. Diyorum ki Arda abi seni gördüm. Tek Esma kalıyor. Esma kazanıyor oyunu. Olur mu?
Oyun çok kolay. Ben zor oyun istiyorum. Hırsız polis oynayalım. Bence.
Polis hapishane olsun mu? Hadi hadi Arda abi hiç oynamadık hadi.
Ama bu oyun çok kolay yani bana göre.
Ay götüm.
Beşe kadar de çok kolay. Anne bak beşe kadar sayacağım. Orada da bir yere saklanacağız.
Sana göre kolaysa oynama karşım.
Tamam hadi bir, iki, üç, başla.
Anne bir dakika, ben daha saklanmadım bile. Bir daha sak.
Hadi saklan.
Arda abi ne oynuyorsun?
Gel oynayacağız gel. Şey, sen oraya geç, ben söyleyeceğim.
Tamam geçtim.
Saklan. İyi abi, sen nasılsın? Tak gel. Şimdi ne oldu?
Şimdi ben de arıyorum, sen de.
Tamam.
Şunların Hı hı.
Arkamızı mı dönüyoruz?
Bir, iki,
3, 4, 5. Gördüm. 1, 3, 4, 5.
iki, üç,
Gidip bakabiliyoruz mu?
Ha, bakamıyoruz. Bir, iki,
3, 4, 5.
Ama yer değişmeniz lazım.
Yer değişin.
Bak bak şöyle yapacağız. Bir dakika, yine ben anlatıyorum. Gelin be. Bakın ben şöyle 1, 2, 3, 4, 5 diye saklanıyorum. Siz oraya
Bir şey söyleyeceğim. Ben kör olsam nasıl bakacağım sana?
Buranla.
Kör olsam nasıl bakacağım?
Gözün mü?
Ben körüm körüm. Götümden mi körüm?
<laughs>
O zaman bu oyunu
Kör birisiyle oynamayız ama.
Ya devam edelim mi oyuna?
Bak ben size ne diyorum biliyor musun?
Burnu kanlı. Burnu, ay, kanlı burun.
Bak şöyle sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Baktım oraya kadar Esma saklanacak. Arda saklanacak.
Arda bak bu da parmak.
Çınar saklanacak. Ama sonra bak.
Bizimle oynamak ister misin?
Diye sayacağım. Herkes yer değiştirecek. Ama herkes yer değiştirecek. Olur mu? Olur mu?
Okay, let's go.
2, 3, 4, 5.
Ama onu kadar
Hayır 5.
Tam say.
O zaman 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Ya. Evet.
Nasıl böyle baba?
Ben yapıyorum.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ha ben yapayım lütfen.
Beni görme.
1, 2, 5'e kadar mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E gördüm. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gördüm. Gel.
Arda 3 saat niye bakıyorsun öyle?
Ha gördüm.
Tamam biliyoruz, kör değiliz, görüyoruz, anladık da. 3 saat niye bakıyorsun? Hadi say say. Say. Say hadi ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mavili çocuk. Mavili çocuk bizimle oynar mısın? Ha?
Arda abi sobe.
Sabıremiyorsun. Mavili.
Saat gel gel.
Oynar mısın?
Yok abi oynamıyorum.
Teşekkürler.
Söyleme. Ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ne yapıyorsunuz?
Gördüm.
Yedim.
Ne oynuyorsunuz?
Bak böyle Arda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye sayıyor. Böyle bakıyor. Biz saklanıyoruz.
Ama çok güzel bir oyun.
Sonra ben yine 1, 2, 3, 4, 5 diye Arda abi sayıyor. Ama biz saklandık ya, yer değiştiriyoruz.
Evet, çok güzel bir oyun. Yeni bir oyun daha öğrenmiş oldum.
Ebeleyebiliyoruz değil mi? Bir oyun.
Evet. Ama şey.
Ne saklan?
Çınar. Arda abi bizi
Böyle bir karşılaşma olmazdı.
Neden? Arda
Çınar ne haber?
Aleren Türkiye. Tamam.
Oynayalım mı?
Hayır.
Eve mi? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Arda ne kadar körsün harbiden.
Şey bu arada şöyle bir şey var. Yani kaç kişi işte herkesi bulunca Arda abi diyor ki herkesi buldum. Ama bir kişi herkesi bulunca bir kişi kalınca Arda abi diyor ki herkesi buldum. O son kalan kişi kazanıyor. Bir kişi başla.
Say say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arabanın arkasındaki. Gördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esma gördüm. Gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Zeynep gördüm, gel. Ya evet işte gördüklerim yanıma geliyor.
Ama Esma gelmedi.
Esma'nın da gelmesi lazım.
Gelmedi.
Esma gel.
Daha bir başka yere say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O. Seni zaten gördüm.
Arda abi ama bak ben saklanıyorken sen gözünü açtın.
Hayır gözümü açmadım.
Anne ben sen
Vallahi açmadım. Bak ben gözümü açmam. Yemin ederim gözümü açmadım.
Sobe! Yes! Kazandım! Sobe!
Dünyanın en saçma oyunlarından birisi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 boğa.
Arda abi ikra düştü.
Çınar.
Çınar gitmedi mi?
Bence spor oynayalım. Park.